Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere hem bayan hem erkek hem çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz çok kibar bir model göstermek istiyorum. Şöyle bakın hanımlar. Model çok basit, çok kolay. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Modelimiz şu kısım hanımlar. dört ilmekten aradaki e, ters ilmek de üç ilmek yedi ilmekten oluşmakta. yedi ilmek ve katları olarak hesaplıyoruz. En son ilave beş tane ilmek ekliyoruz hanımlar. Dediğim gibi bayan örgülerinde, erkek örgülerinde ve bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş ile ben modeli yaptım. Siz öreceğiniz örgünüze göre ipinizi ve şişinizi ayarlayacaksınız. Ben küçük bir parçada göstereceğim şimdi. Ben ilmeklerime başladım. Bir sıra haroşa ördüm. Siz lastiği öreceksiniz. Benim gösterdiğim gibi direkt lastiğin üstüne başlayacaksınız. Şimdi hanımlar ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. üç tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Tekrar üç tane ters. bir, iki, üç. İpimi diğer tarafa aldım. dört tane düz. Tekrar üç tane ters ve kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın burada düz ilmeklerim var. Düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi de ters olarak. Kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Örgümün ön tarafındayım şimdi hanımlar.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi dört tane düz ilmeğim var burada. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. iki tane düz ilmeği örmeden aldım. Atlıyorum bunları hanımlar, örmüyorum. Tekrar dördüncü ilmeğim düz. Bunu da düz olarak ördüm. Bakın üç tane ters ördüm. Bir tane düz. Bu iki tane ilmeği örmeden atladım. Tekrar bu dördüncü ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar üç tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın buradaki dört tane düz ilmeğimin birincisini düz olarak ördüm. iki ilmeği örmeden atladım. Sonuncu ilmeği tekrar düz olarak ördüm. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. Şimdi burada bir tane ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar bu iki tane ilmeğimi örmeden atlıyorum. Diğer ters ilmeğimi de ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar buradaki dört tane ters ilmeklerime geldim. Bir tane ters örüyorum. iki tane ilmeğimi örmeden atlıyorum. Tekrar bir tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. üç tane düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet hanımlar, örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters örüyorum. Şimdi burada dört tane düz ilmeğim var hanımlar. Birinci ilmek ve ikinci ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. İkinci ilmeği ön taraftan, birinci ilmeği arka taraftan alarak şöyle tekrar iki ilmeği de düz olarak ördüm.
Tekrar bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Bunların da yerlerini değiştireceğim. Şimdi bunu ön taraftan, diğerini arka taraftan bakın hanımlar. Arka taraftan ikinci ilmeği alıyorum. Ön taraftan birinci ilmeği aldım. Şişime taktım. Tekrar düz olarak ördüm. Şimdi burada dört tane düz ilmeğim oldu. üç tane ters ilmek örüyorum. dört tane düz ilmeğe geldim tekrar. Ön taraftan ikinci ilmeği alıyorum. Birinci ilmeği arka taraftan aldım ve düz olarak iki ilmeğimi de ördüm. Şimdi ikinci ilmeği arka taraftan alıyorum. Ön taraftan da birinci ilmeği aldım. Tekrar düz olarak ördüm. Ters ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeği. Örgümün arka tarafındayım. Tekrar bu sırada tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. üç tane düz, dört tane ters olarak bu sırayı örüyoruz hanımlar. Tekrar örgümün ön tarafındayım. İlk sırada yaptığımız gibi yapacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tane ters, dört tane düz. Tekrar üç tane ters. Bakın ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar dört tane düz, üç tane ters. Şöyle örgümün arka tarafında tekrar aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak örüyorum.
Şimdi bir sıra gittim, geldim. Tekrar buradaki gibi yapıyoruz hanımlar. Modeli kuruyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tane ters ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeği düz olarak örüyorum. iki tane ilmeği atlıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi bu tarafa aldım. üç tane ters örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bir tane düz, iki tane ilmeğimi atlıyorum. Tekrar bir tane düz. Kenardaki üç tane ilmeğimi de ördüm. Tekrar diğer tarafta hanımlar aynı şekilde yapacağız. Bu iki tane ilmeği atlayıp tersi ters düzü düz. Öne geldiğimizde de burada yaptığımız gibi burgumuzu yapacağız hanımlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Model çok basit, örmesi zevkli. Dediğim gibi her örgüde de kullanabileceğiniz harika bir model. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.